165 Reci vakası. Hicretin 4. senesi Sefer ayı. Uhud Harbi'nden sonra Müslümanların harpteki mağlubiyetleriyle zaafa uğradıkları zamanına kapılan etraftaki bazı Arap kabilelerinde İslam'ın merkezi Medine'ye karşı bazı kıpırdanma ve hareketlenmeler görüldü. Harekete hazırlananlardan biri de Huzeyl kabilesinden Halid bin Süfyan idi. Medine üzerine yürümek için hazırlıklarını tamamlamıştı ki Peygamber Efendimiz durumu haber almıştı. Ashab-ı Suffa'dan Abdullah bin Üneysi'yi haberin doğruluğunu tahkik için göndermişti. Yayılan haberin doğru olduğunu bizzat hareketi planlayan Halid bin Süfyan'dan öğrenen Abdullah bin Üneys bir fırsatını kollayıp kılıcıyla onu öldürmüştü. Bu hadise civar kabilelerin bir müddet sessiz, sedasız durmalarını sağlamıştı. Ama Müslümanlara karşı intikam ve taarruz hırslarını da bilemiş oluyordu. Sinsi düşman açıktan açığa Müslümanlara karşı çıkamayacağını anlayınca bu intikam duygusunu tatmin için başka yollar aradı. Masum kılığına girerek Adal ve Kare kabilesine mensup 6 kişilik bir heyet Medine'ye çıka geldi. Müslüman olduklarını söyleyerek Peygamber Efendimizin huzuruna çıktılar. Ya Resulallah, kabilemiz arasında İslamiyet yayılmış durumda. Sahabelerinden birkaçını İslam hükümlerini tebliğ etmek, Kur'an okuyup öğretmek üzere bizimle beraber gönder diye ricada bulundular. Resul-i Ekrem İslam'a hizmet teşkil edecek bu masum ve makul görünen talebi cevapsız bırakmadı. Merset bin Ebi Merset başkanlığında 10 sahabiyi gelenlerle birlikte gönderdi. İrşat vazifesiyle yola çıkan 10 sahabiden isimleri bilinen 7'si şunlardı: Merset bin Ebi Merset, Halid bin Ebi Bukeyr, Abdullah bin Tarık, Asım bin Sabit, Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desinne ve Muattib bin Ubeyd. İrşat heyeti Huzeylilere ait Reci adındaki su başına geldiklerinde adi ve alçakça bir hiyanetle karşı karşıya bulunduklarını anladılar. Bir anda Beni Lihyan'dan 100 kadar okçunun hücumuna maruz kaldılar.
Biz Müslüman olduk, bize irşat heyeti gönder diye yalvaran bu adamlar şimdi Müslüman mürşitleri Lihyanların okçularına teslim ediyorlardı. Müslümanlar kılıçlarını sıyırarak bir dağa iltica ettiler. Kendilerini kılıçlarıyla müdafaa etmeye kalktılarsa da kısa zamanda mukavemetleri kırıldı. Hainler Müslümanların sığındıkları dağın etrafını sardılar. Eğer yanımıza inip teslim olursanız sizi öldürmeyiz diye seslendiler. Müslüman muallimler müşriklerin bu sözlerine güvenmeyip teslim olmayı reddettiler. İşlerinden Asım bin Sabit, ben müşriklerin himayesini ömrüm boyunca kabul etmemek üzere yeminliyim. Vallahi ben bu kafirlere asla teslim olmam dedi. Sonra da Allah'ım Resulünü durumumuzdan haberdar et diye dua etti. Bir taraftan da müşriklere ok yağdırıyordu. Ok atarken de ben ne diye çarpışmayayım ki? Gücüm kuvvetim yerinde, oklarım yanımda, yayımın kirişi kalın, enli temrünler sebebiyle kayıp gitmekte. Ölüm hak, dünya boş ve geçicidir. Takdir edilen elbette başa gelecektir. İnsanlar er geç Allah'a dönecektir. Eğer ben sizinle çarpışmazsam annem evlatsız kalsın diyordu. Bu kahraman sahabi oku bitince mızrağını kullanmaya başladı. O da kırılınca kılıcını sarıldı. Böylece birçok müşrike yere serdikten sonra son duası ise şu oldu. Allah'ım ben senin dinini korumaya çalıştım. Sen de cesedimi müşriklerden koru. Diğer sahabiler de kahramanca çarpıştılar. Ancak 100 kişiye karşı 10 kişi ne yapabilirdi ki? Sonunda aralarında Asım bin Sabit'in de radıyallahu anh bulunduğu 7 sahabi müşrik oklarıyla şehit oldular. Geri kalan 3 sahabi ise müşriklerden kendilerini öldürmeyeceklerine dair kesin söz alınca teslim oldular. Müşrikler üçünü de yaylarının kirişiyle sıkıca bağladılar. Sonra Mekke'nin yolunu tuttular. Maksatları onları götürüp Müslümanlara karşı kalpleri kin ve nefretle dolu Kureyş müşriklerini satmaktı. Sonra Abdullah bin Tarık bir fırsatını kollayıp kaçtı. Ancak bu kaçış hayata değil şehadeteydi. Müşriklerin attıkları taşlarla o da şehit oldu. Geriye 2 kişi kaldı. Zeyd bin Desinne ve Hubeyb bin Adi. Bunları da götürüp Mekke'de sattılar. Asım bin Sabit Uhud muharebesinde Sülafe adındaki azılı bir müşrik kadının 2 oğlunu öldürmüştü. Bu şerir kadın Hazreti Asım'ın başını eline geçirdiği takdirde onunla şarap içeceğine dair yemin etmişti.
Lihyan oğulları bunu biliyorlardı. Bu sebeple hunharca şehit ettikleri Hazreti Asım bin Sabit'in başına alıp Mekke'deki bu kadını götürmek istiyorlardı. Ancak Allah kendilerine bu fırsatı vermedi. Asım bin Sabit'in radıyallahu anh şehit olmadan az önce Allah'ım Müslüman olduğum günden beri senin yüce dinini müdafaa ve himaye etmek için nefsimi feda ettim. Bugün son günümdür. Sen de benim cesedimi müşriklerin dokunmasından muhafaza eyle diye ettiği duasını Cenab-ı Hak kabul etti. Müşrikler cesedinin başına yaklaşmak istedikleri sırada cesedin başında birden bir arı sürüsü peyda oldu ve onları cesede yaklaştırmadı. Bunun üzerine cesedi sabahleyin gelip almak üzere ayrıldılar. Ancak sabah geldiklerinde ceset ortada yoktu. Şaşırdılar. Çünkü Cenab-ı Hak gece bir yağmur yağdırmış ve bu büyük sahabinin cesedini necis müşriklerin ellerinin dokunmasına fırsat vermeden sellere sürükletip götürmüştü. Hazreti Hubeyb ile Hazreti Zeyd'in şehadetleri. Lihyan oğulları tarafından Mekke'ye götürülen Hazreti Hubeyb bin Adi ile Zeyd bin Desine Bedir'de çok yakınları öldürenler tarafından satın alınmış ve hapsedilmişlerdi. Kureyş'in kararı bu iki sahabeyi şehit etmekti. Bir müddet hapiste işkence ve eziyetlere maruz bıraktıktan sonra bir gün alıp ikisini birlikte Tenim mevkiine götürdüler. İki kahraman sahabi son olarak kucaklaşıp birbirlerine sabır tavsiyesinde bulundular. Tenim denilen yer sanki bayram yeriymiş gibi çoluk çocuk, genç ihtiyar, kadın erkekle dolmuştu. Bu iki masum sahabenin maruz kalacakları gaddar hareketi seyre gelmişlerdi. Hürriyeti ve insanlığı ayaklar altına alan canileri alkışlamaya koşmuşlardı. Yarım kalan Uhud muvaffakiyetleri ile Bedir mağlubiyetinin acısını çıkaramadıklarını biliyor ve o acıyı, hıncı ve intikamı bu iki masum müdafasız ve silahsız sahabeyi darağacında sallandırmakla almaya çalışıyorlardı.